Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak tefek şeyler ekledim web sitesine. Bir tane footer ekledim. Ortaya böyle bir yazı ekledim. Arka planın rengini değiştirdim. Burada box shadow ekledim biraz. Şurayı radius'unu arttırmışım. Böyle ufak tefek şeyler arkadaşlar. Bugün biraz layout'a bakacağız ve layout'u daha kolay nasıl import ederiz ona yöneleceğiz. Öncelikle yeni font family'yi Poppins'imizi projemize ekleyelim arkadaşlar. Google Fonts'tan hemen buluyoruz Poppins'i. Poppins. 400 regular. Bir de bold istiyorum arkadaşlar. Bold'u daha sonra kullanırız. Bunları aldım. Projeme nasıl ekliyorum? Public altında index HTML'in altında head taglerimin arasına ekliyorum. Burada sitenin title'ı falan da var. Buraya gelmişken değiştirelim. Balıkçılar sitesi. Burada şey gibi oldu. <laughs> Mekan gibi oldu. Neyse. Burada description'ı var. Bunları değiştirebilirsiniz. Şimdi bunu artık projemin her yerinde Font Family Poppins olarak kullanabilirim. Ben nerede kullanmak istiyorum? Bütün projemde bu Poppins'i kullanacağım. O yüzden body tagleri arasında body tag'ine o style'ı vermek istiyorum. Burada font family'yi vermişim daha önce. Default gelen font family var. Ben burada onu uçuruyorum. Onun yerine şu an bizim kullandığımız Poppins'i ekliyorum. Gördüğünüz gibi yazı fontu değişti. Bunu şöyle de bakabilirsiniz. Burada font yazarak Poppins Sans Serif, şu anki Poppins orada gözüküyor. Burada şöyle bir olay var arkadaşlar. Biz Styled Components kullanmıştık. Styled Components kullanarak aslında body'ye de style verebiliriz. Bunu nasıl yaparız? Yeni bir provider tanımlayalım. Global Style Provider JS. Styled Components bize create global style diye bir değer döndürüyor. Bu değer sayesinde const global style provider. Bu değer sayesinde ben body tag'imin de style'ını değiştirebilirim. Burada body margin 0, sağdan soldan boşluk istemiyorum. Padding 0, box sizing border box. Bir de az evvel eklediğim font family'yi koyuyorum. Bunu export etmem lazım. Export default. Default olarak mı? Burada başka bir şey export etmeyeceğim. Bunu default export etmek istiyorum. Daha sonra bunu app'imin içinde kullanacağım. Artık index CSS'ime gerek yok. Bunu uçuruyorum. Index CSS'imi uçurunca onu import ettiğim yerdeki kendisini de uçuruyorum. Şimdi global style'ımı tanımladım. Bu global style'ı Sayfamda şu şekilde import ediyorum. Global Style Provider. Default olduğu için gördüğünüz gibi destruct işlemi yapmadım. Direkt kendisini yazdım. Gayet güzel. Şu an bütün uygulamamda bunun geçerli olmasını bekliyorum. Burada şöyle bir şey de yapabiliriz arkadaşlar. Biz bunu export ettik. Arka fonu da değiştirmek istiyorum. Hemen oraya bakıyorum. Rengi neymiş. Burada arkadaşlar arka fona opacity verdim. Bu yüzden rengi bütün body'ye opacity verirsem içindeki elemanlar da biraz şeffaflaşır. Ben sadece rengini değiştirmek istiyorum. Bu hex kodunu RGB'ye döndüreceğim. RGBA'ye döndüreceğim. Bu sayede sadece renge opacity verebilirim. Şuradaki bir onu temsil ediyor. Şu 100 diye düşünebilirsiniz. Burada bakalım. 74 arkadaşlar. 0.74 şeklinde kullanacağım. Background color 0.74. Şu an arka fonumun da değişmesini bekliyorum. Yeniliyorum sayfamı. Evet, değişti. Buradaki yazıyı beyaz yapıyorum. Color white. Güzel. Şu header'ımı biraz ufaltacağım arkadaşlar. Şu an çok ayrı duruyor. Ona %10 diyeceğim. Tamam. Bakalım mobilde nasıl. Tamam, güzel. Şimdi bunda ne var? Bir tane box shadow var. Bir box shadow. Left offset, yani x offset, sonra y offset geliyor box shadow'da. Ben buna 0 diyorum. X herhangi bir şekilde kaymasın. Y de y kaysın. Y aşağı doğru 2 piksel olsun. Burada blur kısmı 20 piksel böyle dağılsın. Rengi de black olsun. Güzel. Ben şimdi bir tane de footer ekleyeceğim bu sayfaya. Footer'ı Partials'ta oluşturuyorum. Footer JS React arrow function component. Bunda ne yazıyor? Fisher balıkçı sitesi arkadaşlar. Bayağı fikir güzel bu arada. Ben fikri sevdim. Bayağı iyi. Bu yazacak burada. Buna hemen style verelim. Import styled const styled styled footer styled div Bu aşağıda ortalanacak. Styled footer'ı buraya verelim. Bunun P tag'leri arasına alıyorum. Çünkü ortaya koymak istiyorum. Flex'e yapacağım. Bunu margin'le verip %50'ini kaydırıp o şekilde yapabilirsiniz. Ben flex'le yapmayı tercih ediyorum. Display flex, position fix, bottom 0, left 0, width %100, bütün ekranı kaplasın. Display flex dedik, justify content, yani içindeki şeyleri de ortalayalım. Bu footer'ı mesela ana sayfama hemen koyayım. Footer. Şaka yapıyorsun. Footer. Evet, güzel ortalandı da. Burada şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Header, footer. Ben bunları her sayfaya koyacağım için böyle bir şey istemiyorum artık. Yani böyle durmasın. Her sayfaya tek tek eklemeyeyim. Bu yüzden layout oluşturuyorum. Layout isminde bir tane dosya. Onun altında layout komponentimi oluşturuyorum. Arrow function component. Arkadaşlar, bu higher order component olacak. Ne demek bu? Parametre olarak komponent alacak ve komponent döndürecek. Burada ne istiyorum? Bütün sayfamı alsın, onu çevrelesin ve layout'u yerleştirsin. Öyle bir komponent dönsün. Yani bu ilk parametre olarak komponent alacak. Komponent. Daha sonra bu komponentlerin prop'ları olacak. Props. Daha sonra ben bu komponenti tekrar döndüreceğim. Böylelikle şunun da ismini with layout dersem, yani with layout fonksiyonunu aldım. Her şey layout'u yapılıp dönecek bana. Okay. Higher order component aslında şöyle. Higher order function'dan geliyor. Parametre olarak function alıp return'ünde bir function dönmesi. Bunu daha detaylı işleriz arkadaşlar. Şu an projeden kopmayalım. Video uzamasın. Bu komponenti döndüreceğim ben. Bütün props'larımı da döndürsün. Hatta şöyle yapabilirim. Bunu uçurayım. Gerek yok. Şurada bu komponentlerimin şu an herhangi bir prop yok. Onda yazmama gerek yok. Header ve footer ekleyeceğim. Bunları alayım. Import header from header footer.
Footer. Header'ım üst kısımda. Header. Footer'ım da alt kısımda olacak. Footer. Ben artık home'da header'la footer'ı eklemeyeceğim. Burada şu şekilde yazabilirim artık. With layout. Gördüğünüz gibi bu şekilde yazabilirim ama bu biraz anlaşılmaz, karışık olmuş olabilir. Şöyle de yapabilirim. With layout homepage, bunu export default yaparım. Aynı şey. Artık bunu homepage'i böyle default'la gönderdiğim için root'uma geliyorum. Homepage'i artık default component olarak import edeceğim. Evet. Şimdi aynı şeyi about page'e de yapabilirim. Contact page'e de yapabilirim. Bunları uçuruyorum. Şunu da uçuruyorum. About page'e geliyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Bunu uçuracağım artık. Buna gerek yok. Header'ı da uçuracağım. Export default with layout about page contact. Buna da geliyorum. Burayı uçurdum. Bunu da uçurdum. Yapıştırdım. With layout gelsin. Sonra contact page yapalım. Import with layout from partials layout. Güzel. Bunu da yazdık. Şurada virgül silmemişiz. Layout does not contain export without layout. Güzel. Şimdi hakkımızda geliyorum. Gördüğünüz gibi hepsinin altına yazıyor. Yazıyı ortalayalım. Biz buraya daha sonra farklı sayfalar için farklı şeyler koyacağız. Ama şu anlık ortalayalım. Homepage'e geliyorum. Const import styled const styled homepage. Whoops. Neler yapıyorsun Uğur? Styled div Yazıyı ortalayacağız. Yani display flex flex, justify content center, styled homepage. %10 verdik top'a. Height auto yemez değil mi? Sadece yazı olur. 94 virtual height. %10 vermiştik ya. Biz bunu değiştirelim. Şuna bir bakalım. Aynen, çok gidiyor. 90 100. Ama kesin bir değer vermem lazım. Yoksa gözükmeyecek. 90 virtual height. Daha sonra bunu justify items center, align items center. Şuna gerek yok. Okey. Buradaki yazımız ne? Dünyanın en büyük balıkçı platformu. Gerçekten bunu yapabiliriz arkadaşlar. Gerçekten. Font size 36. Font size 30. Burada aşağı doğru kaydırmış arkadaşlar. Burada da şöyle bir şey yapabiliriz. P P white white 60 yüzde, text align center. Güzel. Tabi ekran büyüdükçe bu değişiyor. Şurası değişecek. Şu şeyi de yapalım. Giriş butonunu biraz düzelttiğimi düşünüyorum. Onu düzeltelim. Header, giriş button, top menu button, border radius 29 30 piksel.
Küçük oldu biraz. Bunun width 120, height 33, width 120, width 120 piksel. Paddingler var ama 5 5 40 80. Güzel. Biraz 85. Sağa kaydıralım. Ha, şurada bu aşağı kayıyor. Bakayım. Header. Ben bunu bu arada niye vermişim? Gerek yok. Evet, image'i virtual height vermemize gerek yok. Menu nav var. Flex 05 demişim. 03 diyeceğim. Biraz daha sola kayacak ve düzelecek. Büyütelim. Güzel. Gayet iyi arkadaşlar. Gayet yerinde. Artık bütün sayfalarımızda footer var. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda devam edeceğiz. Belki buraya bir slider atarız. Resim atarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bunlar büyük destek bana. Teşekkür ediyorum.